Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sıla. Şu an güldüğüme bakmayın. Az önce 13 dakikalık video bir anda hiç oldu. Kaydetmedi. Lönk dedi, düştü. Çok üzüldüm. Neyse. O zaman tekrardan başlayalım. <laughs> Abi bir şey söyleyeceğim ya. Ben çeyiz videolarına fazlayım. Gerçekten bak. Çeyiz videosunun ciddiyetini asla <laughs> kaldıramıyorum. Ben sürekli gülürüm. Gülürüm yalnız. Ben hep gülürüm. O zaman ilk ürünümüzle başlayalım. Pıçık. Biz geldik. Tamam, ciddi oluyor şimdi, tamam mı çocuklar? Hadi bakalım. Şimdi bir tane tabak. Ben bunu Trendyol'dan sipariş ettim. Altılısı 50 liraydı. Bu yani Trendyol'un söylediklerine göre 200 küsür liradan düşmüş. Yani aslında Trendyol'un değil de firmanın söylediğine göre 200 küsür liradan düşmüş. Ama bence değil yani herhalde. El yapımı bu. 3 tane farklı modeli var. Birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü de bu. Yani ben üç rengine de ayrı ayrı bayıldım. Renkleri çok güzel. Tam bir kahvaltı tabağı boyutunda. Çok güzel duruyor. Onun dışında şimdi A101'den aldığım bir şeye geçiyorum. Bu. Şöyle. Ben bundan 2 tane aldım. Aslında ben hani bir şey düşünerek almadım bunu. Ne yalan söyleyeyim şimdi. Teyzemgile gösterirken dedi ki aa o tabaklarına ne kadar uyumlu olmuş. Beğendim dedi. Hangisi de diye sorduğumda bunlarla dedi. Yani şöyle yaptığımız zaman bence gayet güzel duruyorlar. İşte kahvaltıda bunu kullandığında bunun için arasında domates, peynir, salatalık koy. Ekmek kızart koy. Patates kızart koy. Hani bir şeyler yaparsın. Çok tatlı duruyorlar. Yanına da siyah su bardaklarıyla neden olmasın. Daha sonrasında geçiyorum hemen seramik tabak setime. Bunun içinde 3 tane var. 30, 27 ve 24 santim. Şöyle bir kap içerisinde. Şöyle göstereyim bundan.
Bunları ben Yalova'daki bir tane züccaciyeciden aldırdım teyzeme. Şimdi ben Instagram üzerinden sayfayı takip ediyordum ki daha önce gittiğimde bakmıştım yaparak çok güzel ürünler var diye takip etmeye başlamıştım Instagram'dan. Şu an kapattılar ama bunlarla kapattıkları sürede indirime sokmuşlar. Şimdi ben beğendim bunları ve 20 lira fiyat olarak da çok uygundu. Ama sipariş veremediğimiz için getirtemiyorduk. Ben de teyzemden rica ettim. O da aldı sağ olsun. Bir ay falan, bir yıl falan oldu herhalde alalı ortalama. Ama işte daha yeni buraya gelmek nasip olduğu için bir buçuk ay öncesi falan buradalardı. Yeni geldikleri için o zaman verebildi. Şöyle 3 tane ayrı parça. Yani her şey için kullanırsın sonuçta bunu. Daha sonrasında gelelim en sevdiğim tabaklarımdan bir tanesi ve galiba çeyizimdeki en ucuz tabaklardan da bir tanesi. Bu. Düz beyaz. Şöyle kenarlı. Ben bunu şeyden aldım. Migros'tan aldım. Hepimiz biliyoruz ki Migros bir ara indirime girmişti. Hemen fiyatına bakıyorum. Bunun tanesi 6.95. Ben 6 tane almıştım. Baksana 12 kişilik de yapılabilirmiş aslında bunlar. Ama işte insan şey yapamıyor. Neyse bir daha girerse bir daha alırız, olmadı. Daha sonrasında çok güzel bir şey göstereceğim. Hazır mısınız? Bu. Bakar mısınız mükemmelliğine? Kenarı şöyle yaldızlı. Bu 28 santimlik servis tabağı. Ben bundan 6 tane aldım. Gürel Porselen'in burada bayisi vardı. Ben oradan almışım ama Gürol Porselen'in değil. Ne diye geçiyor? Sembol Züçev yazıyor. Öyle bir şey. Daha sonrasında normalde ben bunu tabak olarak alacaktım. Hani hem akşam yemeği hem de sabah kahvaltısında kullanırız diye ama herhangi bir takım yapmayı düşünmüyordum. Sadece <clears throat> hani ortalarına işte şöyle iki tane servislik almıştım. Bir de küçük sosluk almışım. Zaten bu seriye sevdem bu soslukla başladı. Aşırı güzel rengine bayıldım. Zaten mürdüm rengine bayılıyorum. Bu seriyle başlamıştı zaten. Ama şu an fark ettim ki daha sonrasında çünkü bütün setin fotoğrafını çekmiştim ben. Bütün sete baktıkça çorba kasesiyle salata kasesini de almak istiyorum. İnşallah bitmeden alırım bir gün. <laughs> Çorba kaseleri de bunun büyükleri. Şimdi göstermedim daha ama şöyle mesela.
Çok güzel olur. Göstermişken bunu da hemen göstereyim. Bundan 4 tane aldım. Bunun tanesi 10 liraydı. Tabakların 6 tanesi 145 liraydı ya da 144 liraydı. Şunlar da 12,5 ya da 15 liraydı. Tam hatırlamıyorum. Daha sonrasında şöyle bir çay kaşığı. Bu çay kaşığı serüveni de ben Mudo'dan bardak seti sipariş etmiştim. Meşrubat bardağı, şarap bardağı ve karaftı vardı. Onun yanında sipariş verirken dedim ki bunları ne zamandır istiyordum, siparişini vereyim. Çünkü bunlar biraz pahalıydı. 40 liraydı. Biraz fazla geliyordu yani bir çay kaşığı için. Çok mantıklı değildi. Şöyle yakından da göstereyim. Hala çok mantıklı değil ama aldım. Daha sonrasında o bardaklarım benim kırık geldi. Firmayla iletişime geçtim. Bana tedarik edileceğini söylediler ama etmediler. 15-20 gün geçti aradan. Bana hala dönüş yapmadılar. Sonra tekrardan ben mail attım. Daha sonrasında mailime dönüş aldıktan sonra dediler ki ürünü iade etmenizi istiyoruz. Firma tedarik sağlayamıyormuş. Neden 20 gün bekledik peki? Bilmiyorum. Çok üzülmüştüm yani o tabaklara. Ay pardon, bardaklara. Ondan sonra madem ki Gold'dan gidiyoruz. Şöyle English Home'un çay bardakları var. Kenarı şöyle gold desenli. Şimdi ben bunu aldım. Biz bunu sevgiyle aldık. Sevgiyle. <laughs> Uyuyor şu an yanımda. Biz bunu sevgiyle aldık. Yani biz çeyizimiz %99'unu sevgiyle aldık zaten. Ama ikimizin de aklına gelmemiş ki benim gold çay bardağım vardı zaten. Çay tabağım vardı. Ama modeli farklı <laughs> değil. Bunun kenarı böyle inci. Onu zaten bir önceki videoda göstermiştim. Onunki daha kalın kenarlı. Bu daha kibar duruyor. Bunun sarısı daha çok belli. Ama artık gold bir şeyler almamamız gerektiğini düşünüyorum. Bu arada çay kaşıklarının markası da Özlife. Bu da şöyle bir garanti belgesi ve kullanım kılavuzuyla geldi. Parlıyor. Umarım pişman olmayız. Daha sonrasında son tabak artık <laughs> bu. English Home'un iki renkli tabağı. Bak şu an daha güzel duruyor. Ben bunu Instagram'da paylaşmıştım.
Çok hoş duruyor. Ben bundan 4 adet aldım. 4 adet almamın sebebi de zaten son 5 tane kalmıştı. Bir alana 2 bedavası vardı. Ya 40 liradan bir alana bir bedavaydı. Ya da 30 liradan ya da 20 liradan. Çok net hatırlamam ama bir alana bir bedavası vardı. 5 tane alıp bir tanesini tam ödeyeceğime 4 tane <laughs> alayım dedim. Yoktu yani. Onun altı çizikti zaten, kötüydü. Bir de bunlar elle yıkamaya uygun. Ama ben çok uzun zamandır bakıyordum. Bir de böyle sarı falan çok hoşuma gitmişti. İki desenli falan çok hoş duruyordu. O yüzden kaçırmak istemedim. Bunu da bayağı oldu yani şu an stokta yok. Ben hatta tamamlayayım, 6'ya tamamlayayım diye baktım. Ama ne Instagram sayfasında ne Trendyol'da ben hiçbir yerde bulamadım. Bunu da şey oldu. Gizem'e ev hediyesi bakmaya <laughs> gittik. Sonra ben kendime aldım geldim. Ne yapacağım? <laughs> Hayat. Daha sonrasında Antalya'ya gitmiştik sınav için. Paşabahçe'ye gittik çünkü Fethiye'de yok. Ben ahşap salata şeyleri istiyordum. Kaşığıyla salatası istiyordum. Büyük. Çünkü bir tane H&M Home'da bir tane ahşap salata kasesi var. Çok kalın değil. Hafif şöyle şu boylarda ama birazcık pahalı yani 130-140 lira civarında. Verilir mi verilmez mi açıkçası bilmiyorum. Onu çok istiyordum. Ya da böyle beyaz, hani az önceki tabaklarımı gösterdim tonlarında bir tane beyaz kase istiyorum salata için. İçlerine şöyle iki tane ahşap salata kaşığı aldım. Bunları ben Paşabahçe'den aldım. Benim aldığım mağaza son 4 tane falan vardı. Antalya'dan aldık. Marka Antalya'dan. İnternet sitesine baktığımda ben bulamadım. Hiç yoktu. Bunu ben 60 liraya aldım ikisini. Şöyle. En düzgün desem buydu. Ne çok açık ne çok koyu. Şöyle. Ben bunları beğendim. Yani gayet güzeller. Son olarak da bunlar Hava ablanın doğum günü hediyeleri. Bir tane daha var. Ama onu bu videoda göstermeyeceğim. O yüzden. Yani benim bir gold sevdalısı <laughs> olduğumu bildikleri için bana englshhome'dan bir tane takım almış. Ben bardak tabaklarına bayıldım. Tabakları çok güzel. Aynı şekilde bardağı da şu şekilde kebelekli. <laughs> Koyduğumuz zaman şöyle oluyor. Hatta şu Nasıl? Bence çok şık. Buradan tekrardan teşekkür ederim. Bu da bu şekilde. Şöyle baktığım zaman sanıyorum ki göstermediğim hiçbir şey yok. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.